e, kurul kararına göre almış olup da üçüncü şahıslara satmış olduğu gayrimenkuller de var. Bunların içerisinde. E şimdi gayrimenkulleri satmış, üçüncü şahıslara gitmiş. Üçüncü şahıslardan tekrar geri alma şansın yok.
Evet.
Hangi fiyatlara satıldı, nedir ne değildir ayrı bir soru. E şimdi bir de bunlardan dolayı bir de bu buraya haksız bir şekilde tazminat ödemek durumunda kalacaksın. Bunun altından devlet nasıl kalkacak?
Valla söylenecek çok şey var ama <clears throat> yani ben e, ibretle dinliyorum. İzleyicilerimiz de ekran başında ibretle dinliyor. Kanım donuyor, kanım çekiliyor ama e, bu sadece bir başlangıç, bir aşama. Bu taleplerin ne sonu gelecektir, ne arkası kesilecektir.
Kesinlikle gelmediği ya da gelmeyeceği net bir şekilde anlaşılıyor. Yani bunu görememek için kör olmaya bile ihtiyaç yok. Çünkü bir insan e, körse en azından duyar bir takım şeyleri. Osmanlı tarihi, Osmanlı İmparatorluğu itibariyle bakıyorsunuz, koskoca bir imparatorluğun yıkılması amacıyla bir takım oyunlar oynanmış, tezgahlar düzenlenmiş. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yıkılması için birebir paralellik arz eden yasalar çıkartılıyor. Birebir paralellik arz ediyor. Bu da nedir? Hocamın da ifade ettiği şekilde bir yıl, iki yıl içerisinde e, ciddi boyutlara mutlak surette gelmeyecektir. Ama bir on beş yirmi yıl sonra bunun çok daha ağır bir şekilde bedelini bizden sonraki nesiller çok ağır bir şekilde ödemek durumunda kalacaklar.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Örnek açıklamalarınıza. Ben e, bu bölümün sonunda Orhan Bey size şunu sormak istiyorum. E, bütün bunlar tartışılırken ayrıca yine e, bu hükümetle tanıştığımız ve özellikle de e, kitabınızda işte Gavur İzmir diye niçin öyle denildiğine açıklık getirmişsiniz. Türkiye geneli gayrimüslimlerin edindikleri e, gayrimülkler var. E, ve bunların e, binde beş oranında, her ilin yüz ölçümü binde beş oranında e, satılabileceği noktasında e, bir e, yüz, binde beş uygulanıyor. Şimdi e, bir taraftan bu vakıflar tasarısı e, yasallaşma sürecinde bunun sıkıntılarını yaşıyoruz. Bir tarafta da mesela belki il genelinde Muğla örneğinde verdiğimiz gibi il genelinde belki bu binde beşi geçmiyor ama gayrimüslimlere satılan topraklar. Ama mesela küçük ilçelerde Didim, Kuşadası veya Alanya gibi aslında çok ciddi rakamlara ulaştı. Ee, bir nevi kolonileşmeye gidiyor iş. Biraz bundan bahseder misiniz bize hocam?
Tabii. Şimdi e, <clears throat> tabii bu konuları bir bütün olarak ele almazsak mevzi e, olaylarda sıkışık kalırız.
Evet.
E, amaçları neydi bunların? Türkiye'yi pazarlamak. Küresel ekonomi nedeniyle Türkiye devletini bütün e, değerlerini, kamusal varlıklarını küresel ekonomiye endeksleyerek pazarlamak. Bunu da I M F'ye olan borçlarımız nedeniyle yapıyoruz diye gerçekleştirdiler.
Hı hı. Evet.
Şimdi bizim için karşımıza çıkan <laughs> A H İM'deki gerekçelerin hepsi Lozan'da da aynı. bin sekiz yüz altmış yedi yılında e, çıkartılmış olan Düyun-u Umumiye'den kaynaklanan ecnebilere gayrimenkul edinimine dair yasa idi.
Hı hı. Hı hı.
O yasa reji idaresini getirdi ve yabancılar reji idaresi kurarak Türkiye'nin vergilerini toplayarak borçlarını silmeye başladılar. Bu borçlar bin dokuz yüz elli dört yılında ancak ödenebildi. O kadar vahim bir noktaya geldi. Bu,
Şu andaki borçlarımız ne durumda hocam?
bu gerekçelere dayanarak şimdi karşımıza diyorlar ki siz bin sekiz yüz altmış yedi yılında çıkardığınız yasayla yabancılara mülk satışını tanıdınız. O yasayı baz alarak biz elde etmiş olduk, olduğumuz vakıflarla ilgili e, gerek hazineye yazılmış vesaire olan e, konuları geri istiyoruz.
Hı hı.
İşte hükümet de e, A B nedeniyle yasa çıkartıyor. E, bunun geri iadesini talep ediyoruz. Oysa Atatürk Lozan'dan sonra dört yüz kırk iki sayılı köy kanunu çıkartarak
Evet.
yabancıların yedi dört bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yabancıların kırsal alanda belediye sınırları dışarısı, dışında gayrimenkul almalarını kesinlikle yasakladı. Bir karış bir santim gayrimenkul alamıyorlardı. Yine iki bin altı yüz kırk dört sayılı tapu kanunuyla yine belediye sınırları dışında gayrimenkul alma olanağı yoktu. Belediye sınırları içerisinde de kısıtlanmıştı. Bu da otuz hektara kadar e, sınırlanma e, getirilmişti.
Hı hı.
Bunun dışında ayrıca Atatürk seksen sekizinci maddeyle yabancıların köylerde ikametini İçişleri Bakanlığı'nın iznine tabi tuttu. Yani bir yabancı, bakın okuyayım seksen sekizinci maddeyi, ecnebi tebaası köylerde ikamet etmek için dahiliye vekaletinden resmi tezkere alacaktır. Bu tezkerelerin verilip verilmemesi ve ikamet müddetlerinin azaltılıp çoğaltılması dahiliye vekaletine aittir. Yani Atatürk biraz önce sizin burada yayınlamış olduğunuz olaylarda Hristiyan e, misyonerlerin çalışmalarını, kiliselerin silah deposu haline gelmesini, Kurtuluş Savaşı'mızda ayağımıza dolaşma, dolanmalarını filan Görmüş ve bu maddeyi koymuş. Bu madde şu anda geçerli. dört yüz kırk iki sayılı köy kanununda bu madde kaldırılmış değil. Ama seksen yedinci madde kaldırıldı. Onun yerine beş bin dört yüz kırk dört sayılı yabancıların ülke topraklarını satın alma yasası iki bin üç yılında dört bin dokuz yüz on altı sayılı yasayla serbest bırakıldı. Onu Anayasa Mahkemesi bozdu. Daha sonra tekrar çok daha large, çok daha böyle olanak veren yabancılara, şirketlere özellikle sınırsız gayrimenkul alma hakkı tanıyan beş bin dört yüz kırk dört sayılı yasayı çıkarttılar.
Hı hı. Evet.
Bu yasa vakıflar olsun, yabancı cemaat vakıfları olsun, ne olursa olsun istedikleri kadar gayrimenkul alma olanağını tanıyor. İşte bir zamanlar Milliyetçi Hareket Partisi'nin sözcüleri dediler ki Türkiye'de iki bin beş yüz tane apartman kilisesi kuruldu. Bakın, yani biz vakıflar yasasıyla uğraşıyoruz. Adamlar malı götürmüş iki bin beş yüz tane apartman kilisesi kurmuşlar.
Hocam o sayıyı <laughs> yani onu da tekrar saymak lazım.
Evet, bu, bu tabii şimdi tekrar sayarsak korkunç rakamlar.
Evet. Bence de tekrar saymak lazım.
Bu yasa beş bin dört yüz kırk dört sayılı yasa ile bir ilin binde beşine kadar yabancı gerçek kişiler. Bakın, yabancı bir gerçek Hans birleşecek beş on Hans bir ilin yüz ölçümünün binde beşini alabilecek. Ama şirket, yabancı şirket o ilin tamamını alabilir. Hiçbir sınır yok. Bunu on iki Nisan iki bin yedi tarihinde Anayasa Mahkemesi iki cümlesini bozdu. O iki cümlede hiçbir işe yaramıyor. Tamamen serbest kalmış oluyor bu satışlar ve tekrar dava açma olanağı da tanımıyor. beş bin dört yüz kırk dört sayılı yasayla zaten bu yabancı cemaat vakıfları gerçek kişiler olsun. Bunlara şimdi tüzel kişilik de veriyoruz.
Hı hı.
Şirket olma olanağını da tanıyoruz.
Hocam onları ikinci son bölümümüzde soracağım.
İstedikleri kadar gayrimenkul alacaklar.
Bu yasa geçerse neler olacak?
Yani ben vakıflar yasasının bir Hristiyanlaştırma, Türk vatandaşlarını yoksullaştırarak, altından topraklarını çekerek, bayrağını yok ederek, bayrağını dikecek toprağı kalmayacak.
Evet.
Çünkü telekomuyla, tüpraşıyla, Erdemir'iyle, bankalarıyla bütün mal varlıkları, zenginlikleri satıldı. Hiçbir şey kalmadı.
Önümüzdeki günlerde iki B yasasıyla ormanlar satılacak. Madenlerimiz gitti. Yani Türkiye'nin yani Türkiye'nin yüz kırk bin kilometre karelik maden alanı kırk dokuz veya doksan dokuz yıllığına yirmi tane Anglo-Amerikan şirketine.
Bir kara toprağımız kalmış, o da mı gidiyor hocam?
Bunların da en önemlisi Rio Tinto, B H P Billiton dediğimiz Amerikan-İngiliz karışımı şirket. Bu şirketler Türkiye'nin borunu, boraksını, toryumunu alıp götürüyorlar. Yani olayı böyle bütün değerlendirirsek Türkiye anahtar teslimi satışa sunulmaktadır. Ben ayrıca şöyle bir e, haber getirdim. Bu son günlerin haberi. İstanbul kuşatılıyor diye tercümanın atmış olduğu bir başlık.